Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar efendim.
Torun gelmiş.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Estağfurullah. Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Hoş geldiniz. Ay, Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Çok sağ olun. O kadar memnun ettik.
Siz sağ olun efendim.
Üstün başarılar diliyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
İnşallah efendim.
Hayırlısıyla
Çalışırsak olacak.
ipi diyeceğiz hayırlısı.
Çalışırsak evet. Evet.
Çok doğru.
Çok çalışıyorsunuz ve hakkını verecek, hakkını verecek.
Evet, evet. Evet.
Ay, çok çok o kadar sevindim.
Siz alın, yo yo yo. Efendim kıdem esaslı partide öyle şey olmaz tabii.
Cumhurbaşkanı olarak lütfen kabul edin. Cumhurbaşkanı olarak görüyoruz.
Tabii inşallah, inşallah Allah nasip edecek ona.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Hep kalbim sizinle dolu.
Çünkü büyük bu halkın size çok ihtiyacı var.
Evet, hep görüyoruz.
Çok ihtiyacı var.
Evet.
Mücadele ediyorsunuz.
Öyle.
Ya.
Bu işte takdire şayan daha ötesi bence.
Öyle. Öyle.
Yani sizi candan kutluyorum yani ben
İnşallah Allah kolaylık verecek
Evet, sağ olun.
birey olarak da
dualarımızla.
Sağ olun.
samimi söylüyorum.
Bizim işimiz mücadele etmek.
İnşallah.
Evet efendim,
Yani
Evet.
evet.
günün 24 saati gerekirse çalışmak.
Çok fazlasıyla
Ben 12 Eylül'den önce
Öyle.
ediyoruz.
Kilo verdim harcadım. Alır tekrar inşallah.
Hep bu kadar çabanın, bu kadar
Makamına geçtikten sonra inşallah hep dualar ediyoruz ya Rabbi.
sözün, bu kadar halkı, vatanı benimsemiş bir lider karşınıza çıkıyor. Sayın Başkanım, eğer müsaade buyurursanız
Başkan değil maşallah artık. Cumhurumuz.
teşrifiniz
Cumhurbaşkanı.
Dünden beri heyecan içinde.
anasına
Kol düğmesi hazırlamış ona sürpriz olsun diye.
bir hediye vermek istiyorum.
Bu meclisteyken birkaç tane çıkmış böyle almış. Ona uygun gördü.
Efendim bunlar
Gel güzel günümüzde bahşettin yavrum.
Şöyle.
Teşekkür ederiz sana.
tekrar.
Efendim hoşça kalın.
Ha canım benim.
Fotoğraf alabilir miyiz?
Sağ olun.
Aile bir fotoğraf arzu.
Sağ olun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.